Yayınımız başlıyor. Ölüm geliri nedir? Her ne kadar aynı kavramlar olduğu zannedilse de ölüm geliri ve ölüm aylığı birbirinden oldukça farklı olan konulardır. Kısaca özetlemek gerekirse, iş kazası ve meslek hastalığına bağlı olarak ölümün meydana gelmesi halinde hak sahiplerine ölüm geliri bağlanırken ölümün başka bir sebeple gerçekleşmesi durumunda ise ölüm aylığı bağlanmaktadır. Biraz daha detaylandırılacak olursa, kısa vadeli sigorta kolları yani iş kazası ve meslek hastalığı, hastalık ve analık sigortası kollarını kapsar. Uzun vadeli sigorta kolları malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortasını kapsar. Ölüm geliri sigortalının sürekli iş göremezlik geliri almakta iken ya da iş kazası veya meslek hastalığı sonucu hayatını kaybetmesi durumunda sigortalının hak sahiplerine bağlanan gelirdir. Ölen sigortalıların hak sahiplerine ölüm geliri bağlanması için sigortalılık süresi, yaş veya prim ödeme gün sayısı gibi koşullar bulunmamaktadır. Kişi sigortalı olarak ilk defa çalışmaya başladığı gün iş kazası veya meslek hastalığı sonucu hayatını kaybettiği takdirde bile hak sahiplerine ölüm geliri bağlanmaktadır. Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğine 5 Aralık 2017 tarihinde eklenen geçici 36. madde ile iş kazası ve meslek hastalığı sonucu meslekte kazanma gücünü %50 oranının altında kaybetmesi nedeniyle sürekli iş göremezlik geliri bağlanmış iken 5510 sayılı kanunun yürürlük tarihinden önce ölen sigortalıların ölümünün geçirdiği iş kazası veya tutulduğu meslek hastalığına bağlı olmaması nedeniyle gelir bağlanmamış hak sahiplerine ölüm geliri bağlanması imkanı getirilmiştir. Bu kapsamda hak sahiplerinin 5 Aralık 2017 tarihinden sonra söz konusu haktan yararlanmak için Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine talepte bulunmaları durumunda gelir bağlanma işlemleri yapılmaktadır.
Peki hayatını kaybeden sigortalının eşine ölüm geliri bağlanmasının şartları nelerdir? Eşine aylık bağlanması için ölüm tarihinde sigortalının eşiyle yasal evlilik bağı bulunması şarttır. Sigortalının dul eşine %50'si, aylık bağlanmış çocuğu bulunmayan dul eşine ise kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının bentlerine haricinde kanun kapsamında veya yabancı bir ülke mevzuatı kapsamında çalışmaması veya kendi sigortalığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması halinde %70 oranında aylık bağlanacaktır. Hayatını kaybeden sigortalının çocuklarına ölüm geliri bağlanmasının şartları nelerdir? Ölen sigortalının çocuklarına ölüm geliri bağlanabilmesi için çocukların cinsiyeti, yaşı, malul olup olmaması, öğrenim durumu ve medeni hali gibi kıstaslar mevcuttur. Hak sahibi çocuklara ölüm aylığı bağlanma şartları şu şekildedir. 21 Mart 2018 tarihli 7103 sayılı kanun ile hak sahibi çocuklar için yeni düzenlemeler yapılmıştır. Buna göre 27 Mart 2018 tarihinden itibaren ölüm aylığı bağlanması talebinde bulunan çocuklardan 4.1a kapsamında sigortalı sayılanlara 18 yaşını, lise ve denge öğrenim görmesi halinde 20 yaşını, yüksek öğrenim yapması halinde 25 yaşını doldurana kadar aylık bağlanacaktır. Aylık almakta iken 4.1a kapsamında sigortalılığa tabi çalışmaya başlayan hak sahibi çocuklarının da kanunda belirtilen yaş ve öğrencilik nitelikleri devam ettiği sürece bağlanan aylıklar kesilmeyecektir. Peki erkek çocuklara ölüm geliri bağlanabilmesi için neler gerekir? Kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının bentleri hariç, kanun kapsamında veya yabancı bir ülke mevzuatı kapsamında çalışmıyor olmaları, kendi sigortalılıkları nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması, evli olup olmadıklarına bakılmaksızın erkek çocukların yüksek öğrenim görmeleri halinde 25 yaşını doldurmamış olmamaları, orta öğrenim görmeleri halinde ise 20 yaşını doldurmamış olmaları, herhangi bir eğitim kurumunda öğrenim görmemeleri halinde ise 18 yaşını doldurmamış olmaları şarttır.
Kız çocuklara ölüm geliri bağlanabilmesi için kanun kapsamında veya yabancı bir ülke mevzuatında kapsamında çalışmıyor olmaları, kendi sigortalılıkları nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması, kız çocuklarının evli olmamaları veya evli olmakla birlikte sonradan boşanmış veya dul kalmış olmaları şarttır. Kız çocuklarına ölüm aylığı bağlanabilmesi için herhangi bir yaş ya da öğrenim durumu şartı bulunmamaktadır. Ölüm geliri bağlanması için nereye ve nasıl başvurulur? Müracaat için gerekli belgeler nelerdir? 4A yani SSK ve 4B yani Bağkur kapsamındaki ölüm geliri bağlanma işlemleri için sigortalının dosyasının bulunduğu Sosyal Güvenlik İl Merkez Müdürlüklerine gelir aylık ödenek talep belgesiyle müracaat edilmesi gerekir. Gelir aylık ödenek talep belgesine malul çocuklar için sağlık kurulu raporu, vasi ilamı yani hak sahiplerine vasi tayin edilmesi durumunda eklenir. Ayrıca E-Devlet üzerinden başvuru imkanı da bulunmaktadır. Bir sonraki videomuz ölüm aylığı, cenaze ödeneği, evlenme ödeneği ve ölüm toptan ödemesi ve ihya gibi konuları içermektedir. Daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.